Günaydın, yeni vlogdan selamlar. Şimdi şu kestane şeyim vardı benim. Tavam. Eski bir tavaydı bu. Bunu kestane tavası yaptım daha sonrasında. Şimdi şöyle birazcık fındık kırdım. Bunların kabuklarını soyacağım. Ve yulaf yapacağım. Yulafın içine koyacağım bunları. Aslında şu minik olanları alabilirim sanırım. Şu cevizin de kabuğu soyulmaz nasılsa. Şunların ikini soyup hemen yulafımı yapıyorum. Şimdi yulafımı arkaya koydum. Şurada da fındıklarım kavruluyor. O kadar güzel soyuluyor ki. Görüyor musunuz kavruldukça? Bunları şimdi bu şekilde soyup alacağım. Altını da kapatmıyorum ki soğumasın. Soğuyunca çünkü hemen kabuklarını geri kapatıyor. Şimdi kahvaltımı edeceğim. Bir güzelce de şu ders vardı. Son bir şeyim kaldı. Onu da halledip artık sınavına girip bırakacağım bunu da.
Girişimcinin öncelik vermesi gereken konuları içeren faaliyetler bütünüdür. Girişimcilerin pazarlama ile ilgili bilgi ve becerilerini artırmaları başarı açısından önemlidir. İyi bir pazarlamacı olarak girişimci, tüketicilerin otomobil almak isteyen tüketicimiz Mehmet üzerinden yapalım. Mehmet'in otomobil fiyatının ucuz olmasını istemesi görünen ihtiyaçtı.
Evleri temizledim. Temizledim dediğim süpürdüm ve toz aldım sadece. Şunu bir dakika kapatayım. Şimdi akşam için yemek hazırlıklarına başladım. Bir süredir yapmıyordum. Sanırım Ramazan'da yapmadım diye hatırlıyorum. Sucuklu kuru fasulye ve zerdeçallı pilav yapacağım. Yanına da ya salata ya cacık. Şeyde çok güzel bir şey öğrendim. Fasulyeyi ne kadar çok kavurursanız, hemen size göstereyim. Şu şekilde ya, bunu böyle ne kadar çok kavurursanız o kadar böyle lezzetli oluyormuş. Yani bunu da bir yemek tüyosu paylaşan bir sayfa vardı. Orada gördüm. Bunu bir 5 dakikadır falan kavuruyorum. Yani bu şekilde işte salçanın falan tamamen böyle fasulyenin içine geçmesini sağlıyoruz. Bakalım şimdi birkaç dakika daha kavurup suyu kaynattım. Sıcak suyunu ekleyeceğim.
Zerdeçallı pilavı da bir 7 gibi falan koyarım artık. Öyle yanına da salata mı cacık mı o arada birazcık kararsız kaldım. Aslında turşu suyumuz var. Turşu suyu, yoğurt, azıcık salata hepsinden çıkartabiliriz aslında diye düşünüyorum. Bir bakalım. Bu bayağı kavruldu yalnız ya. İnşallah doğru yapıyorumdur bunu da. Yarın da anneme gideceğim bu arada serviste. Çünkü Serkan'ın şirket iftar yemeği var gene. İftar boyunca böyle birkaç kere yapıyorlar. Öyle, ben size söyledim mi? Bugün sınavlarımın hepsini verdim. Hepsinden geçtim daha doğrusu. Şimdi şunun artık sıcak suyunu ekleyip birazcık oturacağım. Kefir içtim. O da böyle soğuk soğuk midemi üşüttü. Direkt dolaptan çıkardığım gibi diktim kafaya çünkü. Şunun suyunu ayarlayayım. Daha sonra oturup birazcık keyif yapalım. Şimdi havuçlarımı koydum. Biraz tereyağı ekliyorum. Daha bir tık daha mı eklesem? Sadece tereyağı ile yapacağım. Şimdi havuçlarımı birazcık kavuracağım ben böyle. Daha sonra pirincimi ve zerdeçalımı ekleyeceğim. Havuçlarım güzelce kavruldu. Şimdi birazcık zerdeçal ekliyorum. Pirincini ekliyorum. İçine birazcık karabiber. Çok az ekliyorum. Acı olmasını istemiyorum çünkü. Zerdeçal koyduğumuz için aslında şey koyuyoruz içine, karabiber. Ki o zerdeçalın içindeki kurkumin açığa çıkabilsin, böyle faydalı olabilsin. Şimdi tuzunu ekleyeceğim biraz. Göz kararı ekliyorum. Şöyle daha öncesinde şey yapmıştık ya sizinle. İlikli kemik suyu. Sanırım vlogta yapmıştım. Şimdi bunlardan 1, 2, 3, 4 küp koydum. Bunu hemen kaldıracağım geri. Altını da kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Günaydın. Şöyle hızlıca bir gözlememsi tarzı şey yapacağım. Börek mi denir? Gözleme gibi. Şöyle küçük bir iki tane yufkam vardı. Minik minik. Bunlar da neyden gelmişti? Neyden kalmıştı? Çiğ köfteden miydi? Neydi? Atmak da istemedim. Dedim şöyle hızlıca bir en azından kahvaltıda ben bunu değerlendiririm. Sütümü de koydum. Kahvemi de yapacağım. Kaşar ve beyaz peyniri karıştırdım bunda. Birazcık şöyle açayım.
Şimdi bunu tavama alacağım. Ve güzel bir kahvaltı tabağı hazırlayacağım kendime.
Je sais bien que les autorités, le palais royal de Tressienne et les défenseurs de son Altesse font valoir que dans cet enregistrement, Philippe admet avoir fait quelque chose, avoir commis une erreur, sans jamais dire de quoi il s'agit pour autant. Et j'ai parfaitement conscience qu'il est impossible de renverser un prince. Mais je n'ai pas l'intention de me taire. Je n'ai pas l'intention de cacher ma vérité. La vérité. Et la vérité, c'est que Philippe Florian von Pressenberg m'a violée.
Şimdi Sekocum aradı. Bugün şirket yemeği vardı. Size söylemiştim sanırım değil mi? Şu tripodu da alayım geleyim bir dakika. Anneme gideceğim. Saat 3.30, hiçbir şey yapmadım. İşte birazcık sınavlardı bilmem neydi filan. Öyle bir şeyler çalıştım. Bu arada hani zaten dedim evdeyim, boş duruyorum. Bir şey yaptım yok. Çalışmıyorum etmiyorum. Kendimi geliştirebilecek işte sınavlara, eğitimlere filan katılıp sertifikalar almaya çalışıyorum. Bir size hemen kurup göstereyim bir. TikTok hilesi gördüm. Önce tuz döküyordu tavanın üstüne. Daha sonra karbonat üzerine işte kağıt havlu koyuyordu ve sirke döküyordu. Daha sonra telleyecekti. Benim telim yok. Fırçanın arka sert yeriyle yapacağım. Böyle tüm kararmış şeylerin gittiğini söylüyor ama yani ne kadar beklemem gerekiyordu bilmiyordum ama ben de yani böyle sürüyordu ve hepsi çıkmıştı onunkiler. Bende hiçbir şey yok. Bir bakacağım şimdi, fırçalayacağım. Bu arada Sekocum aradı dedim biraz önce. Arabamız gitti. Arabamızı sattık.
Artık bakacağız. Ya başka bir araba bakarız ya farklı bir yatırım şeyi bakarız. Bilmiyoruz yani, bakacağız. Şimdi şunu fırçalayayım. Çok pis çünkü. Size en son halini göstereyim. Tavayı yıkadım. Tam bir hayal kırıklığı bu arada, çıkmadı. Yani ne yapmam lazımdı bilmiyorum ama şuralarındaki işte o sarı lekeler, ona farklı bir çözüm. Yağ çözücü falan sıkacağım herhalde. Onu artık öyle bir çözerim. Şimdi bir sade Türk kahvesi yapacağım. Kahve içeceğim. Bir de Elit diye bir dizi izliyordum önceden. Onun yeni sezonu gelmiş. Ona bakacağım bir de. Bir keyif yapacağım yani, anlayacağınız. Kahve sunumunu da hiç beceremem bildiğiniz. İçine şöyle gül koydum. Yeni gelin sunumuna döndü bu da resmen. Neyse bir foto çeker artık gülünü de atarız. Ne yapalım? Şu kahvem de olsun. O kadar güzel kokuyor ki. Keşke bir şeyde, bir fincanda size göndersem. Şimdi kahvemi içeceğim. Birkaç tane böyle YouTube'dan bir şeyler izleyeceğim. Zaman geçsin. En azından bir 15-20 dakika. Daha sonra annemi aramam lazım ki unutmayayım. Videoyu da ona göre ayarlayacağım. Video biter. Annemi ararım ki beni unutmasın diye. Şimdi şöyle güzel bir sunum hazırladım. Sularım al beni. Bunu ilk defa deneyeceğim. Yeni çıkmış zaten. Karamelize bisküviliymiş. Bir de sade Türk kahvesi yaptım. Altına da kahve peçetesi koydum. Şunları göstermiştim değil mi size? Böyle güzel güzel sunumlar hazırlıyorum kendime. Daha doğrusu bugün ilk günüm. Bundan sonra hazırlayacağım. Şimdi şunu içerim, bir şeyler izlerim. Öyle zaman öldürürüz birazcık. Günaydın. Duşa girdim, çıktım. Hemen bir hazır dedim, gözeneklerim falan böyle canlanmışken, açılmışken, bilmem neyken falan dedim en azından bir duşa gireyim. Şu küçük tripodu alayım bir de. Duşa girdim çıktım, yüzüme de hemen bir kil maskesi uyguladım. Ki neden olmasın. Bugün birazcık bakım yaparız falan, zaman geçiririz. Bugün niyetliyim. O yüzden zaman öldürmek için kendime bir şeyler bulmam lazım. Bir yandan şimdi şu derslere gireceğim. Bir yandan da şey yapacağım işte böyle. Akşam yemeği programını yapacağım. Akşama ne yapacağım? Yüzüm o kadar gerildi ki gözümü falan kapatamıyorum yani artık. Şimdi yüzümü yıkadım. O kadar şey oldu ki böyle gerildim. Şu maske vardı ya, göstermiştim size sanırım daha öncesinde, kolajenli MG Care'in. Açıl.
Şimdi 20 dakika bekleyeceğim. Sonra çıkartacağım maskeyi.
Artırmayacak miktarda olan şeklinde belirtilir.
Bir 15, 16, 17 dakika olmuş.
Yani esnaf mı yoksa tacir mi olduğunu belirlemek için elde edecekleri öngörülen gelir miktarına bakılır.
Yavaş yavaş çıkaracağım çünkü yeterince de emdi diye düşünüyorum.
Ticari işletme ile esnaf işletmesi arasındaki sınır Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile belirlenir. Esnaflar gelir vergisinden muaf olabilir ve vergi defter tutmak zorunda olmayabilir.
Bayağı kurudu yalnız cildim, resmen neme doydu.
Ancak tacirler vergiyi
Şimdi hazır böyle kendimi çok kötü hissetmiyorken güzel bir çorbayı önce koyayım dedim. Şey yapacağım. Şöyle 4 kaşık çorbası var. Daha doğrusu şey böyle ne denir buna? Bakliyat çorbası. İçine bir kaşık pirinç koydum. Bir kaşık kırmızı mercimek, bir kaşık yeşil mercimek, bir kaşık da ben esmer bulgur koydum. Siz normal bulgur kullanın. Orijinalinde öyle ama ben esmer bulguru biraz daha fazla sevdiğim için esmer bulgur koyuyorum. Bunu şimdi güzelce pişireceğim. 1 litre kadar su ekleyeceğim üzerine ve bu böyle yoğurtlu terbiyeli güzel bir çorba. Şimdi bunun üzerine kaynar su ekliyorum. Altını açayım. Şimdi üzerine suyu ekliyorum. Bunu bir güzelce pişireceğim. Daha sonra terbiyesini yapacağız. Şimdi tatlı da geldi. Ya bunun akışkan olması gerekmiyor muydu biraz daha ya? Bilmiyorum yani çok böyle şey yapamadım. Soğuk baklava aldık. Bakalım şimdi bunu da dondurucuya kaldırayım artık Sekocuğum bir baksın bunu önce ya. Benim çok böyle tarzım değil gibi. Yani daha öncesinde yedim ama böyle sütlü sütlüydü. Bu biraz daha böyle muhallebi gibi altı.
Her şey katılıyor.
Sekocum bir iki alışveriş yapmış, onları size göstereceğim. Normalde beraber gidecektik ama kaldı. Kendisi yapmış gelmiş. Allah razı olsun gene de şey. En azından ben yorulmamış oldum.
Bir aylık erzağını aldım senin.
Şöyle bir... Evet, teşekkür ederim.
Bir ay beni mesraf yap.
<laughs> Şöyle bir 5 litre ayçiçek yağı var ki stoklamıştık. İndirimdeydi sanırım. Kocacığım dayanamamış almış. Şöyle bir tane tereyağı var Kebir'in. Bu da 1 kilo. Aşkım bunu direkt dondurucuya at. Bir yandan yerleştiririz, bir yandan şey yaparız. Şöyle bir tane beyaz peynirimiz var. Bu kaç gram? 1 kilo beyaz peynir. Bu da burada dursun. Bir tane şunu atayım. Şöyle çoko krem. Bunu genelde şeylerde kullanıyoruz biz. Ona ne deniyordu? Milföylerde. Bu kaç gramdı? Bu yarım kilo falan herhalde.
Onu stokların oraya koyalım.
Bu 950 gram. Evet, şeyde yağı da diğer yağlarla beraber aşağıya.
Bunu aşağı mı buzluğa mı?
Şöyle bir tane Marmara Birlik zeytin. Bu 800 gram.
Bu da stok değil mi?
Evet. Böyle tostların falan üzerine sürmek için şey aldı.
Hamurda, tosta kullanırsın işte.
Hamurlarda, evet, kurabiyelerde, keklerde bilmem ne. Kek dışında kek de olmaz da 6 tane 250'lik bir tane bu var.
İndirimdeydi o.
Bunu direkt dolaba. Şöyle bir tane fıstıklı helva teneke kutu. Bu teneke kutuyu millet boyuyor sonrasında ama ben boyamam. Yedikten sonra direkt atarım. Bu var. Aa, çay da güzel oldu. Ay.
Bu da süt oldu.
Çayımız da vardı yediğimiz. Bu da diğer yedekler içine girdi. İndirimli, Ramazan sonu indirimi mi denir? Ne denir artık? Neyse. Bilmiyorum ya, işte alışveriş yap deyince gitmiş toplamış gelmiş. Bir tane Çaykur'un çayı var. 1 litre mi? O 1 kilo değil mi? Evet. Bir tane süt. Bir tane ketçap. Bir tane kaşar. Bu da dondurucu aşkım. Çünkü aşağıda kaşarımız var. Bir tane vişne reçeli. Reçeli çok severim bu arada ve taneli reçel.
Çilek var diye bir şey aldım.
İyi yapmışsın. Bu tamamdır. Şimdi aa, yumurta çok iyi.
Orada yumurta var.
Bir, iki koli yumurtam. Bunları da çöp torbası yapacağım. Yumurtayı çok fazla seviyorum ben. Yumurta spagettisi falan yapmayı seviyorum. Hazır bol yumurta varken bol bol yaparım. Aşkım bunu nereye koyalım? Neyse hallederim ben.
Sütü buraya mı?
Sütü hayır, aşağıya, o şeylerin oraya. Bir sürü makarna. Bir tane şey kelebek. Bir tane fiyonk. Bir tane yüksük. Aslında bunun bir küçüğü var ya, boncuk makarna. Onu daha çok seviyorum ben. Sekocuğum da gerçi onu daha çok seviyor. Bir tane kalem. Bir tane fırın makarna. Ay çok güzel. Bir tane de fırın makarna. Böyle makarnalar. Bunlar da arka tarafa gidecek. Stok, bu ne ya? Stokların olduğu yere. Arpa şehriye. Şöyle 2 tane tuz.
Geçen tuz yok ya işte.
Patlamış.
Patlamış mı?
Evet. Bunu hemen şey yapalım aşkım.
Tamam yere koy onu ben sonra şey yaparım.
Burayı evet zaten süpürge açmam lazım. Bunu direkt şişeye boşaltırım ben ya. Salça çok az, böyle bir tane kalmıştı. Başka yoktu yani, salçada bildiğiniz ilaç gibi geldi şu an. Pilavlık bulgur. Dermason fasulye, yani kuru fasulye. Bizim bakliyatlardan en çok tükettiğimiz de şey pirinç. Şöyle 2,5 kilo değil mi bunların hepsi? Hepsi 2,5 kiloymuş. 2,5 kilo nohut. Nohudu çok az tüketiyoruz. Çok az yani. Kırmızı mercimeği de tüketiyoruz. Bunları da stok bölümünün oraya götüreceğim. Şöyle 5 kilo un var. Unum az kalmıştı biliyor musun? Ve böreklik ve pastalık. Güzel kabarıyor. Bir tane un 5 kilo.
Ve son zamanların parlayan yıldızı şeker. 100 lira oldu ya şekerin 5 kilosu. Bildiğiniz altın gibi şu an. Bunları şimdi yavaş yavaş yerleştirir, toplarız. Şuraları da süpürge açarız. Ondan sonra artık iftar hazırlıklarına başlarız. Günaydın. Evin tozunu aldım. Şöyle birazcık kıyma çıkardım. Akşama köfte yapmayı düşünüyorum. Ve dün kahve içmediğim için inanılmaz derecede bir baş ağrısı yaşadım. Yani iftardan sonra başımı sımsıkı sardım ve yattım. Hani hiçbir şey yapamadım. Şimdi dedim en azından kahveyi demleyeyim. Biraz fazla yapacağım. Soğuk kahve yarın falan da içerim çünkü. Önce bir sıcakla biraz demleyeceğim. Sonra şeye boşaltıp üzerine soğuk su ekleyeceğim. Tamamdır. Bunu böyle demlemeye bırakacağım. Tabii soğuyacak o arada. Daha sonrasında şuna koyacağım. İçine de bir şey koyacağım mı? Neyse artık demleme aşamasında falan düşünürüz onu. Daha sonra şuna boşaltıp dolaba koyacağım. Şimdi evleri temizleyeceğim. Öncesinde diyorum ama bir markete gitsem mi? Bilmiyorum. Neyse en azından şu süpürme silme işlemlerini en azından bir odayı halledeyim. Daha sonra artık yavaş yavaş da bakarız. Saat kaç? Uf, saat 2. Ve oruçluyken ben acıkıyorum. Normalde hani eskiden bu saatlerde falan hiç acıkmazdım ya. Şimdi acıkıyorum. Bayağı acıkıyorum hem de. Neyse. Sabahtan beri temizlikle falan o kadar çok yoruldum ki hani hiç yani şey yapamadım. Ne dinlenebildim doğru düzgün ne bir şey yapabildim. Şimdi yemekleri koydum. Saat 7'yi 10 geçiyor. Çok güzel bir tarif buldum. Yani bilmiyorum hani başka birileri yapıyor muydu ama ben ekstradan kendim eklemeler yaptım. Şimdi size göstereceğim. Şöyle çok güzel bir makarna yaptım böyle kaşarlı. İçinde şey var, kırmızı biber, yeşil biber, birazcık maydanoz var. Kıyma var çok az. Kaşar, kimyon, karabiber ve başka ne vardı? Birazcık da domates püresi. Bu böyle oldu. Bunu kapatıyorum artık. Bir de şuraya normal yemeğimi koydum. Böyle patates kızarttım, köfte kızarttım ve salçalı bir sos yaptım. Bunu fırına sürdüm. Bu da oluyor. İşte ikisini yiyeceğiz. Bir de dünden çorbam vardı. O bir de yanına Sekocum gelince salata yapacak. Biz yemeğimizi yedik. Mutfağımı toparladım. Şimdi işte o çektiğim videoları bilgisayara atacağım ve en azından şöyle bir sıraya dizerim falan diye düşündüm. Artık edit kısmını da yarın hallederim. Yani yarın hallederim onu da. Yavaş yavaş artık da sonra kalktığımız için en azından uykum daha fazla böyle hani uykum almış olayım diye. Şimdi birazcık erken yatacağız. Sekocum zaten yattım. Bir de Trendyol'da almam gereken bir iki bir şey vardı. Onlara bakarım en azından videoları atarken. Benden bugünlük bu kadar. Daha doğrusu benden bu haftalık bu kadar. Destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.